Selamun aleyküm arkadaşlar. Akıllı invertörün bağlantısı nasıl yapılıyor, kablo bağlantıları, onları göstereceğim. Burada iki tane küçük vida var. Bunları sökeceksiniz kabloları bağlamak için. Şu P V ve P V ve I N olan yerlere güneş panelini bağlayacağız. Artı olan kısmı artı, eksi tarafa eksi. Buraya güneş paneli bağlanıyor. Zaten buraya olduğu gibi batarya, aküleri bağlayacağız. Burada da iki yüz yirmi elektrik girişi, ev elektriği, jeneratör falan bağlamak için buradan da çıkış alıyor. iki yüz yirmi çıkış. Evde kullanmak için burayı. Bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.